Very delicious. Very delicious.
Seni görünce benim hep güler yüzüm, oh. İnanma bebeğim ona buna, sen takıl bana, güzel hava, oh.
Oh, very delicious. Bebeğim. Very delicious. Çok lezzetli demek bebeğim.
Dimes Cool Lime Mix.
Göründüğünden daha fazlası.
Dimes Cool Sky Objektif'i sunar.
Dimes Cool Lime'ın sunduğu Sky Objektif'in yeni bölümünden herkese merhaba. Beşiktaş'ta ikinci Sergen Yalçın dönemi başlıyor. Emre Zabunoğlu ile birlikte biz de Sergen Yalçın'ın Beşiktaş'a geliş hikayesini ve Beşiktaş'ta neleri değiştireceğini konuşacağız. Emre abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hayırlı olsun Beşiktaş'a Sergen Yalçın. Sergen Yalçın'ın Beşiktaş'a gelişini nasıl değerlendirirsin? Bununla başlayalım.
Göreceğiz pazar günü ne olacağını. <laughs> Öyle değerlendirebilirim herhalde. Sergen Yalçın'ın göndermesiyle başlayalım. Aslında beklenen bir senaryoydu. Belki daha önce de gerçekleşebilirdi. Çünkü Sergen Yalçın'a daha önce de Beşiktaş'tan teklifler gitti. Ama hoca artık o inadını kırdı diyelim ve Beşiktaş'ta ikinci dönemini başlattı. Zaten Sergen Yalçın'ın Beşiktaş'ta bir ikinci dönemi olacağı kesindi. Ne zaman olacağı belli değildi ama artık gerçekleşiyor. Şimdi Beşiktaş'ta şöyle bir durum var. Camiada gerçekten çok büyük bir kırılganlık var. Bu kırılganlığı bir tane liderle bertaraf edebilirsiniz. Sergen Yalçın da böyle bir lider. Belki Sergen Yalçın'ın ne bileyim teknik direktörlüğü ara vermesini eleştirebilirsiniz. Sergen Yalçın'ın özellikle ilk döneminin ikinci bölümünde çözüm üretememesini eleştirebilirsiniz. Ama Sergen Yalçın'ın tek bir şeyini eleştiremezsiniz. Sergen Yalçın doğuştan bir liderdir. Hatırlayın ilk imza törenini. Beşiktaş'ın böyle bir değişime, böyle bir saha kenarı liderine ihtiyaç vardı. Taraftarın koşulsuz sevdiği bir isme ihtiyacı vardı. Beşiktaş'ta çünkü ciddi anlamda bir bölünmüşlük var. Herkes herkese bir şekilde karşı. Bugün hangi ismi söylesen, hangi yöneticiyi söylesen, hangi başkanı söylesen Beşiktaş camiasında bir bölünmüşlük var. Sadece belki de bir kişiye onu gördüklerinde, karşılarını gördüklerinde kızmazlar. O isim de Sergen Yalçın. Oyuncuların üzerindeki yükü alabilecek isim de Sergen Yalçın. Sağ kenarında sabredilecek isim de Sergen Yalçın. Hatırlayın, Sergen Yalçın kendi bıraktı Beşiktaş'ı. Beşiktaş'tan gönderilmedi. Çözüm üretemediğini de açıkça söyledi. Daha kötü olmamak için bırakmıştı. Bu anlamda yönetimin de başka çaresi kalmamıştı açıkçası. Yeniden bir yabancı isme gitme şansı yoktu zaten. Çünkü o denendi. Olmuyor. Biraz kısır döngüye girdi Beşiktaş. Bunu da kabul etmek lazım. Yani teknik direktör değişimi, Sergen Yalçın, Şenol Güneş üçgeni, başkan değişiyor. Arada bir yabancı hoca geliyor ki Sergen Yalçın ve Şenol Güneş harici son yıllarda 30 maçı geçen bir teknik direktör olmadı Beşiktaş'ta. Ama şöyle söyleyeyim. Luzan maçı bittiği an şunu söyledim. Herhalde bu sene derbiler harici stat zor dolar diye düşünüyordum. Ama muhtemelen Sergen Yalçın'ın ilk maçında tribünler tekrar onu karşılamak için dolu tribünler eşliğinde Beşiktaş'ı karşılayacaktır. Beşiktaş'ın bir umuda ihtiyacı vardı. Sergen Yalçın o umut ışığını yaktı. Bu şampiyonluk anlamında söylemiyorum. Gerçekten Beşiktaş'ın büyük takım ruhuna geri dönmesi lazım. Bak bunu oyun anlamında da söylemiyorum. Sağ kenarındaki hocanın duruşuyla, hakemler üzerindeki etkisiyle, medya üzerindeki etkisiyle, her şeyiyle. Çünkü Beşiktaş o ruhunu kaybediyor. Yani Avrupa'daki performansları, lig maçlarındaki durumlar, bunları kaybediyor. Bunların geri gelmesi lazım. Sadece kadroyla açıklanabilecek bir durum değildi bence Luzan durumu. Tek suçlu yok Beşiktaş'ta. Yönetim de suçlu, başkan da suçlu, teknik direktör de suçlu, futbolcular da suçlu. Gerçekten çok kötü bir süreç yaşanıyor Beşiktaş'ta. Yani geçen kura çekimi canlı yayında söyledim. Ya Beşiktaş'ın elendiği takım 6. torba takımı ve o torbadaki diğer takımların hangi ülke takımı olduğunu birçok izleyicimiz bilmez. Samsunspor yıllardır Avrupa Kupalarında yok. 5. torbada Beşiktaş'ın elendiği takım 6. torbada. Ya bunu sadece teknik direktör, başkan, futbolcu denkleminde açıklayamayız. Ya Beşiktaş'ın bir psikoloğa ihtiyacı vardı. Psikoloğunu buldu.
Hoca camiayı bir sözüyle bir odağa kitleyebilecek belki şu an tek insan olabilir. Şimdi abi şunu sormak istiyorum sana.
Çok güzel bir yere parmak bastın. Sorunu hemen sormadan önce bir araya parantez açayım. Sergen Yalçın şampiyon olduğu sezon evet iyi futbol oynattı. Oyuncularından çok çok iyi verim aldı ama asıl saha dışındaki liderliği ve söylemleriyle o şampiyonluğu aldı Beşiktaş. Hatırla. Çok zor süreçlerden geçiyor. Eksikler var ama hep camiayı hep ayakta tuttu.
O yüzden senin dediğin nokta Beşiktaş aslında liderini aldı bir noktada.
Evet.
Oh, very delicious.
Abi Sergen Yalçın dönemi şimdi başlıyor ama Lozan karşısında elendi Beşiktaş ve Avrupa Ligi'nde mücadele edemeyecek. Sence geç alınmış bir karar mı yoksa doğru zaman mı geldi?
Geçen sezon Rize maçı sonrası bence bu aksiyon alınabilirdi. Ama tabii Serdar Başkan'ı da anlayabiliyorum. Hemen getirdiği teknik direktörü gönderse eksi haneye yazacak çünkü. Belki o an Sergen Yalçın'la da görüşüldü, olmadı. Yani sadece teknik direktörlük bir süreç değil bu elenme ama. Eksikler var.
Yine söylüyorum, mevcut kadroda Ozan'ı eleyebilmeliydi bence. 7 milyon euro yıllık maaş alan oyuncu o topu atlayacak. Abi o pozisyon değil belki ama o isteği göstermesi lazım herkesin. Ben onu göremedim. Yani dün mesela Kaptan Mert evet çok güzel çıkıyor. Orada ben büyük bir üzüntü yaşadım yani izlerken. 1-0 gol olmadı. Çıktı ikinci korner. Dönmedi mesela. Koşarak dönmedi. Yani Beşiktaş'ın o pozisyonlarda artık terin son damlasına kadar geriye dönmesi lazım. Bu ruha ihtiyacı var Beşiktaş'ın.
Sergen Yalçın Nevzat Demir tesislerine geldi. Takımla da ilk antrenmanına çıktı. Şunu soracağım burada da abi. Kulüpte, Nevzat Demir'de saha içinde Sergen Yalçın ilk neleri değiştirmeli?
Burada bir lider geldiğini hissettirmeli ki onu zaten hissettirecek. Bence şunu hissettirmeli mevcut kadrodaki her oyuncuya. Bir, şunu yapmalı. Kafasında düşünmediği oyuncuyu yönetime hemen bildirmeli. Hiç hemen idmandan ayırmalı. Beşiktaş'ın bence temel problemlerinden birisi buydu çünkü. Mutsuz oyuncular, oynamayacağını bilen oyuncuların idmanda yer alması ki bunlar çoğuyla da ayrılınıyor. Varsa Sergen Hoca'nın kafasında düşünmediği oyuncu hemen yollara ayrılmalı. İki, herkese şunu demeli. Ben geldim, herkes aynı seviyedesiniz. Kimsenin ben geçmişindeki performansıyla yargılamıyorum. Herkes benimle yeni bir şans bulacak. Çünkü Beşiktaş'taki futbolcular umutsuz, taraftardan tepki mi gelecek, orta mı yapsam, şut mu çeksem? Yeni gelen Jurasek'in bile psikolojisi bu noktada. Herkese diyecek ki ben, taraftar beni dinler, merak etmeyin. Herkes özgüvenini geri kazansın. Benimle birlikte yeni başlıyoruz. Herkese bu mesajı vermesi gerekiyor Sergen Hoca'nın. Ve tabii ki bundan sonra şunu diyecek futbolculara. Siz de keyif alacaksınız. Ben sizi izlerken keyif alacağım. En önemlisi taraftar sizi izlerken keyif alacak. Beşiktaş da bunu sağlayacak. Bunu sağlaması lazım. İlk söylemesi gereken veya ilk yapması gereken icraat bu. Daha önce örneğini gösterecek. Ben daha önce 2020-21 sezonu kasetlerini açacak. Her oyuncumdan en üst düzey verimi aldım. Belki çok fazla sakatlık vardı. Başka pozisyonda da aldım. Yine sizlerden bunu istiyorum. Bunu görmek istiyor Beşiktaş taraftarı. Beşiktaş taraftarının ne istediğini belki de Türkiye'de en iyi bilen isimlerden birisi Sergen Yalçın.
Oh, very delicious.
Sergen Yalçın'ın bir kaseti var. Bu kasette söyledikleri Beşiktaş taraftarının ne istediğini bildiğini gösteriyor. Diyor ki belki maçı sonunda kazanamam. Belki günün sonunda şampiyon olamam. Ama ben o oyunu oynatırım diyor. Beşiktaş taraftarı da uzun süredir o oyunu görmüyor, izlemiyor. Sergen Yalçın'la özüne dönecektir belki de.
Evet ve bak Solskjaer hep maç sonları, hatırla, maç sonu bitti mi şey yapar, gider alkışlardı. Dün takım ikinci kez özür için sahaya çıktığında takımla çıkmadı.
Liderlik yapmadı orada. Takımla sahaya çıkması lazımdı Solskjaer'in. Zaten ben orada ikinciyi çıkmadan dedim ki Solskjaer dönemi bitti. Burada bir hesap sorulacaksa bunu Şenol Güneş de yaptı. Sergen Hoca da onu yapacak. Sergen Hoca oyuncuların üzerinden bir yükü aldı. Sergen Yalçın'ın omuzlarında artık o yük.
Artık oyuncuların şöyle bir avantajı var. Eleştirilerde olmaması gerekiyor. Küfürde, hakarette, olumsuz durumlarda üzerlerinde bir kalkan var. Onlara göğüs gerecek bir duvar var Beşiktaş'ta.
Evet, net bir şekilde o. Sağ içi sağ dışı açıklamalarıyla, takımı motive etmesiyle ki Sergen Hoca'nın gerçekten özellikle ilk sezon performansı o anlamda çok çok iyiydi. İkinci sezonu yönetim. Bence zaten ilk sezon şampiyon olduktan sonra şampiyonluk gecesi koptu. Kupa töreninde koptu Beşiktaş'ta o dönem Sergen Yalçın'ın ipleri. Kupa töreninde Sergen Yalçın arka tarafta bekletildi. Yani yönetimin o zamanki hatalarından bir tanesiydi. Herkes o kadar takım elbiseli adam, ben de oradaydım. O an koptu. Zaten tekrar sözleşme durumu bekledi.
Çok uzamıştı.
Çok uzadı. Ondan sonra o süreç bir türlü dikiş tutmadı. Evet, Sergen Hoca ilk geldiği sezon gibi. Orada daha devre arası gelmişti. Burada daha sezon başı. Evet, bu sezon da çok büyük bir beklenti var. Ama asıl hedef gerçekçi olalım. Bir sonraki sezon olmalı. Bu sezon Beşiktaş erken havlu atmamalı. Ben Sergen Yalçın'ın bunu sağlayacağını düşünüyorum. Ligin sonuna kadar devam edeceksin. Hazır sezon. Yani önümüzdeki sezonda Sergen Yalçın'la şampiyonluğa çok net oynayan bir Beşiktaş izlemeliyiz. Sergen Yalçın da bunu başaracaktır. Fikstür, önündeki maçlar çok fazla hataya yer alan bir lig değil bu. Çünkü Galatasaray'ın puan kaybı süreci az. Avrupa kupalarında yok. Şampiyon olduğu sezondaki gibi. Lige odaklanacak, kupaya odaklanacak. Belli, kemik 13-14 futbolcu belirleyecek ve bunun üzerinden gidecek. İstikrarlı bir şekilde devam edeceksin. Beşiktaş'ın çünkü düşünüldüğü kadar çok kötü bir kadrosu olduğunu düşünmüyorum. Yani bu sonuçları alacak kadar da kötü bir kadrosu yok. Bak, evet eksikleri var ama bu kadar kötü sonuçlar, facialar yaşayacak da bir kadrosu yok. Doğru bir kombinasyon bulunacaktır. Ben Sergen Hoca'nın kalan sürede ciddi transferler istediğini düşünüyorum. Özellikle kanat bölgesine mutlaka transfer isteyecektir. Bir bek de isteyebilir. Kalede bakalım nasıl bir değişiklik yapacak. Ama çok da kötü bir kadro yok dediğim gibi Sergen Hoca'nın elinde. Doğru takviyeler yapılırsa iyi bir Beşiktaş izleriz.
Oh, very delicious.
Beşiktaş yarışabilmeli. Bunu yaparken de taraftarına keyif vermeli. Şimdi sevgili büyüğümüz Candaş Tolga Işık Sergen Yalçın'ı aradığını ve hocaya görevinin zor olduğunu söylemiş. Sergen Yalçın da işimiz ne zaman kolay oldu diyor. Sana sorayım abi, ne kadar kolay ne kadar zor Sergen Yalçın'ın işi?
Zor. Kolay değil canım. Yani Sergen Yalçın'ın işi kolay demek, bir kere büyük takım teknik direktörlüğü kolay iş değil. Beklenen bir durum. Ve şöyle bir zorluğu var açıkça söyleyelim. Bu döneminde başarılı olmalı ki daha yaşı çok genç Sergen Hoca'nın. Üçüncü bir Sergen Yalçın dönemi olsun.
Evet.
Fatih Terim gibi.
Evet. Bu sürecinde Fatih Terim'in başarısız olmasına rağmen bir dönemi var. Orada yine 3. dönem oldu ama daha önce çok büyük şeyler başardığı için. Bu anlamda kritik. Çünkü çok erken kaybetmemeli Beşiktaş Sergen Yalçın'ı. Bu yüzden bu sezon, yani bu dönemki performansı önemli olacak. Çünkü bu dönemde yapacakları bir 3. döneminde durumunu yaşatacak. Ben şunu demiştim. Sergen Yalçın Beşiktaş'ın yeni Fatih Terim'i olabilir. Fatih Terim'ini bulmuş olabilir Beşiktaş. Ama çok çabuk bir ayrılık gerçekleşmişti. Yeniden bu fırsat doğdu Beşiktaş adına. Yani böyle camianın bütünleşebildiği. Yani şuradan bakalım Galatasaray'ın son yıllardaki şampiyonluğa veya Süper Lig'deki şampiyonluklara. Yabancı bir teknik direktörün şampiyon olduğu sayı çok az. Genelde de hep camianın evlatları şampiyon olmuş. Bak Galatasaray'da son yıllar bir tek bir iki yabancı ayırıyorsun ama Okan Hoca, Hamza Hoca, Fatih Hoca. Yerli teknik direktör durumu yaşanıyor. Sergen Yalçın dilerim Beşiktaş'ta ikinci döneminde ilk döneminden de başarılı olur ve hem Beşiktaş'ı özlediği günlerine getirir hem de kendisi bir üçüncü döneminde kapısını açar.
Türkiye'de şöyle bir bakış açısı var zaten. Her zaman yaptıkların yapacaklarının teminatı olarak görülür.
Evet.
Hani Fatih Terim gibi olmasını istiyorsa Beşiktaş'ta Sergen Yalçın'ın da bu dönemde başarılı olması gerekir.
Tabii yorumculuk döneminde çok eleştirdiği oyuncular da kadroda bulunuyor. Bakalım onlarla nasıl bir durum yaşanacak ama Sergen Hoca'da şeytan tüyü vardır.
Gönül almak kolay.
Onu halleder. Bakalım yani nasıl bir kadro kuracak.
Son olarak ona da gelelim. Transferler abi. Hangi bölgelere hangi ihtiyaçlar gerekli?
Net kanat.
Sergen Yalçın ne ister?
Net kanat iki tane. Hem sol hem sağ. İki tane ister. Bence iki tane de bek ister. Yani hem sağ hem sol bek. Çünkü
Bence Rıdvan da var orada. Sol bek istemeyebilir.
Jurasek yerine belki bir şey olur ama Jurasek'te olduğu sürece alamazsın. Yani sağ bek kesin. %100 sağ bek. İki kanat. Yine ilk dönemindeki gibi solda pırpır N'Koudou tarzı bir oyuncu. Sağda da oyuna dahil olabilen Ghezzal tarzı bir oyuncu.
Rachid Ghezzal. Bu arada Cerny'yi çok beğendiğini söylemişti bir yayınında.
Evet.
Ki Cerny de adım adım Beşiktaş'a geliyor gibi gözüküyor.
Olursa da onu da kullanmış olacak. Tabii Rafa, Cerny, solda bir pırpır, önde Abraham, arkada Orkun, yanında Ndidi, geri dörtlü bir diziliş olacaktır.
Ndidi.
Ben üçlüye falan çok döneceğini düşünmüyorum Sergen Hoca'nın.
Ben de hocanın hiç o taraftarda olacağını.
İki stoper, sol bek, sağ bek, Ndidi, Orkun, önlerinde Rafa, sağda yeni transfer, solda yeni transfer, önde de Abraham'ı izleyeceğiz Beşiktaş'ta.
Bence eğer ki gönderilebilirse stoper transferi de ister gibi geliyor hoca bana. Bir ihtimal.
Uduokhai'ye bir teklifler olduğu söyleniyor. Olursa olabilir. Sağ tarafta Rashica'nın ayrılması gündemde. Arroyo, Solskjaer açıkladı, disiplinsizliği nedeniyle kadroya alınmadı.
Ama şimdi kendisi yok. Bakıldığında Solskjaer'in.
Evet, hani orada bakacaktır Sergen Hoca da. Yani Sergen Hoca ile kendini geliştirmeye çalışmalı Arroyo. Ama Ne kadar kafasını futbola veriyor ondan emin değilim.
Emre abi ağzına sağlık. Eklemek istediğim bir şey var mı?
Hayırlı olsun Beşiktaş'a. 10 numarası yuvasına geri döndü. Başarılar diliyorum. Tabii ki Beşiktaş'ın iyi olması herkes için iyi. Yani bugün diğer takımlar için de çok keyifli. Medya için iyi. Herkes için iyi olur. Beşiktaş'ın ligden her sene böyle kopması kimsenin işine gelen bir durum değil. Beşiktaş çok çok daha iyilerini hak ediyor. Her sezona şöyle başlıyor Beşiktaş. Ya geçen sezondan da daha kötüsü olmaz artık ya diyorsun.
Oluyor.
Her sezon daha kötüsü oluyor. Bunu durdurması gerekiyor. Durdurabilecek isimlerden birisi de Sergen Yalçın. Taraftar ona güvendi. Yönetim ona güvendi. Zaten yönetimin de artık başka çaresi de kalmamıştı. Doğru takviyeler yapılmazsa Sergen Hoca'nın da işi çok çok kolay değil tabii ki.
Emre abi ağzına sağlık, tekrardan teşekkür ediyoruz. Dimes Cool Lime'ın sunduğu Sky Objective'in sonuna geldik. İzleyicilerimizden ricamız videoyu beğenmeleri ve kanala abone olmaları, yorumlarını da bekliyoruz.
Dimes Cool Sky Objektifi sundu.